Fethiye'nin merkezindeyiz. Fethiye iskelesini şu anda görmektesiniz. Fethiye Marina Liman İşletmesi. Liman işletmesinin bulunduğu alan ve devamı da giden yol Fethiye'nin Karagözler adlı koylarının bulunduğu noktaya doğru devam eder. Sırtımızı iskeleye dönecek olursak şöyle yavaş yavaş sola doğru döndüğümüzde bir otopark görüyoruz. Otoparkın hemen arkasında da Fethiye Antik Tiyatrosu'nu, Telmessos Antik Tiyatrosu'nu görüyoruz. Tiyatro restorasyon yapıldığından dolayı şu anda ziyarete kapalı. Bununla birlikte tiyatronun önünde bulunan alan otopark olarak hizmet veriyor. Bu alana uzun süreli bekleme için olmasa bile kısa süreli tur otobüsü park etmek mümkün. Tekrar edelim: Fethiye İskelesi, Fethiye Marina, Fethiye Antik Tiyatrosu ve otopark.